O büyük mahkemede. Bakma sen yeryüzünün fitneyle dolduğuna, cehaletin bu kadar cesaret bulduğuna, bakma sen zalimlerin hükümran olduğuna, Firavunlar, Karunlar berzahta beklemede, hepsi hesap verecek o büyük mahkemede. Bakma sen dalaletin itibar gördüğüne, zilletin zirvelerde saltanat sürdüğüne, bakma sen adaletin yerde süründüğüne, bil ki bütün deliller ukbada beklemede, terazi çok hassastır o büyük mahkemede. Bakma sen zorbaların heybetli durduğuna, fasıkların şeytanla ittifak kurduğuna, bakma sen ekranların ahlakı vurduğuna, gör ki bütün kainat sabırla beklemede, susanlar konuşacak o büyük mahkemede. Varsın olsun çatıda münafıklar fırkası, çağdaşlık maskesinde siyonizm markası. Varsın olsun dünyada namertlerin arkası, bütün şehit kanları toprakta beklemede, boğacak gafilleri o büyük mahkemede. Varsın olsun fetvada hadlerini aşanlar, ulema cübbesiyle cürete bulaşanlar, varsın olsun ikbale dolu dizgin koşanlar, her lahza, her kapıda Azrail beklemede, adalet hiç gecikmez o büyük mahkemede. Varsın olsun İslam'ı yobazlığa yoranlar, Müslümana mürteci damgasını vuranlar, varsın olsun üzülme hakka tuzak kuranlar, kıyamet buyruğunu İsrafil beklemede, son hüküm Allah'ındır o büyük mahkemede. Varsa ki Allah için çektiğin zerre çile, getiriyorsan eğer hak için hakkı dile, ne çıkar bütün dünya seni hor görse bile, sana şahitlik için melekler beklemede, mazlumun ahı kalmaz o büyük mahkemede.